Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Güney, yani Pro 123. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Yarın bilmiyorum, yarın erken video gelebilir. Evet, şimdi oyunumuza girdik ve başlıyoruz. Ben daha önceden de oynamıştım. Evet, işte bunlar yenilgi. Yani ben bu adama yenilmezdim inşallah. Adam bütün maçlar yenilmiş çünkü. 5 maç 5 mağlubiyet derken ilk golümüzü yedik. O da ilk golünü yedi. Bak bu da 3. Lan vursana. Nasıl ay? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Direğime değiyor. Adamın şanstan kafasına değiyor. O da gol oluyor. Galatasaray 4-2 arkadaşlar ve 5 oluyor. Yani adamı tokatlıyoruz, 6-2 oluyor. Her sene böyle. Gol. Sarı kart verdi la bana. Açıl açıl açıl. Ah! <laughs> Adam golü atamadı arkadaşlar. Çünkü kolsuz 20. Oho, biz çok düşmüşüz ya. 9-2. Ya şu reklam aha girmedi vallahi. <coughs> Gol için. Bakın arkadaşlar. Gol böyle atılır. Kafa topu oynuyorsanız gol böyle olur. Yani gol böyle olur işte. Bakın şimdi. Bak gol böyle. Yani kendine nasıl gol atmak istiyorsan beni izle. Bak şimdi bak. Bak gole bak gole gole gole. Bak şimdi gol yemeye bak. Bak. Ha, gol attık. Yarın çok güzel bir videoyla tekrardan karşınıza geleceğim. Abo! Lan lan! Tükürdüm onun suratına. Bu kara köpek seni. Bu kara köpek. Bu kara köpek. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Nasıl oynuyorum. Kara köpek seni. Aa, gol olmadı. Bakın şimdi nasıl gol atacak. Bakın işte bak bak. İşte böyle gol olmaz. Böyle gol olmaz. Bak böyle gol olur bak. Olur olgun. Bak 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 bak. Adamın önünden nasıl düşüyor arkadaşlar. Neyse 7 saniye. Rahat. Yani kıpırdamıyoruz. Allah. 7 5. Yani 1 saniye. Galatasaray'ım. Amına. Tövbe tövbe. Ağzıma takıldı iki günden beri. Bak reklam verme bak ne ya. Aa, vermeyeceğim. Arkadaşlar reklam parası diyor. Vermiyor. Arıyorlar arıyorlar bulamıyorlar. 6 dakika olmuş video başlayalım.
Dakika bir gol bir demeliyiz buna. Lan nasıl vuramadım? Gol! 2 oldu 2. Bakın o top benim kaleye girmeyecek. 3-0. Ben buna 6-0 kayarım. Yani tabi gol atmazsa. Lan! Lan zıplasam gol değil ha. Lan! Lan nasıl gol oluyor? Çıldıracağım. Gol. 4-1. Yani rahat buna ben 6 tane atabilirim. Bakın arkadaşlar işte. Oynamayanları görüyoruz. Yani kolsuzları görebiliyorsunuz bu biçimden. Gol. Yani böyle arkadaşlar böyle. Tık tık tık. Anam. Bakın nasıl gol yemiyorum. Nasıl gol atıyorum. Oğlum. Ben buna 7 tane 6 tane atarım dedim de 8-1 oldu arkadaşlar. 9-1 yeniyorum şu anda. Lan nasıl gol oldu? Ben vuruyorum adamın ayağına. Ala ala Antepli. 9-3. Bu da gol olsun. Yani artık gol atmak veya gol atmamak istemiyorum. Bugün videoyu erken kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Ya reklam ayarı ama vermedi. Son maçım. Yarın yine geleceğim zaten. Oo, bu bizi yenebilir. Gözlerinden anladım ben bunu şimdi. Oo. İlk dakikadan özel gücümü kullanmak. Harika bir kurtarış. Lan lan nasıl gol? Arkadaşlar o nasıl gol olabiliyor? Olabiliyor. Lan direkt ve gol. 2. Gol. 3-2. Gel gel.
Ve gol 4-2. Artık çevirmesi imkansız bunun. Ve 5-2 çevirmesi imkansız. Hoppa, ben rahatım artık. Buralarda böyle gol yerim ben. Aha lan, daha 53. saniyeymiş. Lan gol olsun artık bir kere. Heh, gol. Oldu lan. Tiki tiki tu taka ama tu taka. Tiki tiki tu taka ama tu taka. Neyse, 30 saniye kaldı maçın bitmesine. Bizim de videomuzun bitmesine şu anda 27 saniye kaldı. 25, 24. Öyle. Arkadaşlar biz buna yeniliriz dedik ama neyse. Aa, lan. La la la. Direkten döndü. Direkten döndü. Ve 8-5. Ve maç bitti. Ve videomuz da bitti. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.